Hades orta noktası var. Hatta çocukların okul yemeklerini iyi denetleyin. Çünkü Merkür Mars orta noktasında, Satürn Hades orta noktası Baküs'le beraber Hestia hastaneleri gösteriyorsa, Sphinx'te bilinmezleri gösteriyorsa, Ceres yemekler, bu şekilde kendimizi, çocuklarımızı korumaya alalım. Hem zehirli yemeklerden, bozuk yemeklerden hem de grip tarzı üst solunum yolu hastalıklarından veya ciğer hastalıklarından diyeceğim. Çünkü korona asteroidi orada aktif. Bu şekilde hani genel bir uyarı yaptım Nazlıcığım.
Kesinlikle çok da güzel oldu. Ben de kesinlikle katılıyorum. Çünkü bu haritanın önce aslında şöyle başlayayım. Her yeni ay bir dolunaya sahiptir. Bu yeni ay 21 Ekim'deki bu terazi yeni ayının